İşte benim dolabım burasıydı. O zamanlar tabii çok daha küçüktüm. Aa evet hatırlıyorum, benim dolabım da 7 numaraydı. Kızlar kızlar durun, biz de koyacağız. Tabii ki benim dolabım üstteydi biliyorsunuz. Burada mor telefonum bile hala burada duruyor, kimse almamış. Esra Games kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni yıl paketinin yanında bir hediye paket daha geldi. Şimdi ona da bakacağız ama ilk önce bu Avatar World dünyasını bir de gece yapalım arkadaşlar. Oo, gece de çok güzel arkadaşlar. Burada muhteşem evcilikler oynayacağım. Muhteşem olacak şimdi. Gündüz yapalım ve yeni paketimizi açalım arkadaşlar. Burada make-up. Hadi bakalım make-up setini alacağız. Bakalım ne çıkacak. Merhaba tatlı kız. Bize yeni paket gelmiş. Onu alacağız. Şöyle sizleri kenara alalım. Ve tıkladım. Arkadaşlar, kaç tane paket var burada ya? Hadi ilk paketimizi açıyoruz. Yeşil. Hemen bir karakter getirelim arkadaşlar. Gel bakalım, sen sanki yeşillere çok uygunsun. Sizleri şöyle kenara alıyorum. Ve bu nedir? Ha, kaşları çok güzel. Yanındaki, aa, bu da kaşını boyuyoruz. Peki bu nedir? Fırça lazım. Ver bakalım fırçayı. Ay, çiçek şeklinde oldu. Çok güzel. Burada yüz maskemiz var. Bu çiçekli. Bu da çiçekli. Burada göz lensimiz var. Rujumuzu da sürüyoruz. Arkadaşlar burada allık fırçamız varmış. Ben görmemişim. Burada da çok güzel göz farımız var. Ay, çok güzel oldun. Çok beğendim. Daha fazla yapmak istemiyorum ama gözüne lens yapalım mı? Yaptık bile ama çok korkunç oldu. Az önce daha güzeldi. Keşke yapmasaydık. Sen yeşil paketlininsin. Tamamdır. Seni şöyle alalım. Otur yanı başıma. Şimdi şu mor pakete bakıyoruz arkadaşlar. Hemen buraya mora uygun. Gel bakalım. Önce kaşlarına şekil verdik arkadaşlar. Şimdi içini boyadık. Şuradan fırçamızı alalım. Allık yapalım. Aa, çok güzel bir allık oldu. Sanki Minecraft gibi oldu. Rujumuzu da sürüyoruz. Çok metalik oldun sen ama. Göz farımızı da sürdük. Şimdi burada dövme seçeceğiz ve lens seçeceğiz. Ama bu lensleri çok beğenmedim ya. Yine de hadi takımı bozmayalım. Yapalım.
Wow, maskeler hepsi çok güzel. Mor da bu şekilde şimdi. Pembeyi açıyoruz arkadaşlar. Hemen bir karakter getirelim. Pembiş pembiş. Gel bakalım, sen pembeye çok uygunsun. Önce kaşına şekil vereceğiz. Şimdi kaşını boyayacağız. Bir de allık yapalım sana. O bayağı oldu allıkta. Gözlerini de boyayalım. Rujumuzu da sürelim. Başka ne kaldı? Evet, buradaki. Aa, çok hoş. Lensimizi de taktık mı? Evet, senin paketinde hazır. Şu anda 3 paket açtık arkadaşlar. Daha paketimiz çok fazla var. Şimdi onları açacağız. Gel bakalım, sen çok uygunsun. Yine kaş şeklimizi verdik. Rengini yaptık. Allık. Arkadaşlar bunu ben çok beğendim. Kıyafetiyle de çok uyumlu. Gözlerini de yapalım. Arkadaşınıza böyle bir makyaj seti hediye edebilirsiniz yeni yılda arkadaşlar. Çok güzel. Oo, çok hoş oldun. Lensini de takıyorum. Senin lensin diğerlerinkinden daha güzel çıktı. Ben en çok senin lensini beğendim. Şimdi burada bir paketimiz daha var. Bunu da açıyoruz. Buraya da sen gel bakalım tatlı teyzeciğim. Kaşlarına şekil verdik. Kaşını da boyadık. Hemen bir allık. Çok yakıştı. Bayağı süslü bir teyze çıktın sen ya. Hemen şöyle dövmelerimizi de yapalım. Lensimizi de takalım. Evet, sen de çok ciciş oldun ama benim favorim acaba hangisi? Şöyle bir bakıyorum, bakıyorum. Ayağa kalk bakalım. Ay, senin suratın çok karışık olmuş. Senin de gözlerin çok korkunç. En çok seni beğendim. Benim favorim sensin. Peki makyajını bir silelim mi arkadaşlar? Durun bir saniye. Peçete alamadım. Oh be, sildik. Böyle daha güzel. Sadece bir allık yapalım. Evet, böyle daha cici oldun. Belki far da yapabiliriz. Tamam. Diğerlerini de silelim arkadaşlar. Çok fazla oldu böyle. Rujumuz kalsın. Allığımızı da yaptık. Evet, böyle güzel oldun. Gel bakalım, seni de silelim. Çok karışıksın. <coughs> Allık yeterli olacak çünkü gözlerin çok hareketli. Arkadaşlar bu da çok korkunç bakıyor bana. Hemen senin de allığını değiştirelim. Sadece bir tane olduğu zaman daha tatlış oldunuz. Şimdi size birer tane de hadi kolye hediye ediyorum. Bu kızlar çok süslü arkadaşlar. Kolyeler de çok yakıştı size. Birer de taç. Oo. Bence sizi yan yana getireyim. Böyle çok zor oluyor. Tamam, o makyaj malzemeleri sizin alıp evinize götürebilirsiniz. Karışmayacağım. Aa, sana kalmadı mı? Şöyle yapalım. İşte böylelikle senin oldu. Çok hoş oldun. Hadi bakalım makyaj çantalarınızı kapatıyorum. Bu da senin. Bu da senin. Kızlar bakın burası benim eski kıyafet dolabım. Hadi tekrardan yerleştirelim. Aa, mezun olan ablalarımız gelmiş baksana okula. Ay ablacığım hoş geldiniz. Ne kadar güzel olmuşsunuz, büyümüşsünüz. Çocuklar bunlar bizim eski dolaplarımız. Şimdi bu malzemelerimizi yerleştireceğiz. Ay tabii ablacığım. Ay ne kadar güzel. Mezunları izlemek çok keyifli. Dolaplarımızı açtık. İşte benim dolabım burasıydı. O zamanlar tabii çok daha küçüktüm. Aa evet evet hatırlıyorum, benim dolabımda 7 numaraydı. Kızlar kızlar durun, biz de koyacağız. Tabii ki benim dolabım üstteydi biliyorsunuz. Burada mor telefonum bile hala burada duruyor, kimse almamış. Benim de hemen yanındaydı. Ay yanlış koydum. İşte. Çocuklar bunlar bizim size hediyelerimiz olsun. Size şans getirsin, siz de mezun olduğunuzda bir sonrakine verirsiniz. Aa, teşekkür ederim ablacığım. Anneme hemen arayıp haber vermeliyim. Alo anne, ablalar bize makyaj seti hediye ediyor. Yaşasın, çok mutluyum. İyi ki bu yeni yılda okula gelmişim. Çok güzel hediyeler aldım. Arkadaşlar umarım yapmış olduğum bu yeni paket açılışını sevmişsinizdir. Videomu sevdiyseniz like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Benim Roblox kanalımda var. Muhteşem Burak Avı'nda videolar çekiyorum arkadaşlar. İnanılmaz güzel hikayeler yapıyorum. Hemen Esra Oyunda kanalıma gelip abone olun arkadaşlar. Videolardan ilk sizin haberiniz olsun. Başka videolarda görüşürüz. Hepinizi kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.